Hazır mıyız? Abi iyi akşamlar. Liberal hayatındayız.
Okan, zayıflamış gördüm seni.
Yok be abi.
Evet, çok herhalde bir e, on beş yıldır falan ilk kez bir galaya geliyorum. En son Kaptan Gulliver'in çocuklarına gitmiştim ilkokulda. <laughs> Ama işte yani o şey Büşra için ve bütün ekip için de orada diyorum ki işte yılın oyuncusu yan tarafta.
Çok büyük değişmemiş abi.
İnşallah Okan Bayülgen'de tanıştık ve orada bir söz verdim ki inanılmaz bir yeteneği var yani. Ona bu kadar küçük bir vücutta bu kadar yetenek fazla dedim yani hakikaten. O yüzden Büşra'yı tebrik ediyorum. Şimdiden görmeden de dedim ki Büşra dedim kırk beş dakika kalıp kaçarım ben dedim. İlk kırk beş dakika ben yokum ki dedi. <laughs> Önce çocukluğu varmış.
Sonrasında başlayalım.
Dilberay'ın çocukluğu varmış. O yüzden öyle olmuyor. Ee, şaka bir yana yani burada olacağız ve destekliyoruz. Şarkıları da destekliyoruz. Yani Dilberay, hatta belki bir Dilberay şarkısına remix de gelebilir yani sonra.
Var mı öyle bir çalışma? Ne istiyor musun?
Bakışa bak.
Abi müzik dünyasının da annesi olarak anılıyor Dilberay. Sen de müzik adamısın. Bu yüzden.
Ya tabii Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir insandan bahsediyoruz. Çok acı çekmiş. Onu bu filmde iyice fragmanda anlıyorsun zaten. Çok büyük acılar yaşamış. Ve e, hani o acılar meğer neler olmuş yani. Yani kadına şiddet var, kadına haksızlık var. Hepsi bir arada. Ve o Büşra inanılmaz hırsız bir kulak yani. Hırsız kulak denir iyi anlamda. Bunu yani tekrarlayabiliyor. Aynı Büşra, e, Dilberay gibi söylemiş. Çok etkiledi beni yani bir müzisyen olarak. O yüzden güzel yani abi ya. Vallahi kalktım geldim yani. Zaten biraz önce uyandım. <laughs> Bütün radyolar vardı bugün. Çok büyük koşturma var biliyorsun piyanistten dolayı. O yüzden buraya geldim.
Piyanist de güzel gidiyor abi. Nasıl tepkiler?
Vallahi piyanist tutamıyoruz ya. Bu piyanist eğer sokakta yürüyen deli gibi koşan bir piyanist görseniz onu durdurun. O benim albümümdür. Yani.
Aldı başını gidiyor. Dünyayı dolaşıyor.
İyi gidiyor Okan'cığım. Allah razı olsun. Yani çok güzel gidiyor. Allah çok şükür. Mutluyum gidişattan. Ya, çok büyük sürprizler var yakında inşallah. Hepsini zaman zaman söyleyeceğiz ve patlatacağız yani ama. Şimdi Demet'le hafta sonu Uludağ'a gidiyoruz. Demet Akalın'la klip çekmeye. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde yayınlanacak. Ama herhalde ilk kez bir on dört Şubat'a sevgilim olmadan gireceğim.
Ve fena olmaz mı abi tekrar? Ya,
Bilmiyorum. Göreceğiz.
En son röportajda şey demiştin abi, şarkı yayınlandıktan sonra anlayacaksınız.
Kardeşimiz.
Şarkının içinde her şey var demiştiniz ama. Tam şaka.
Ya yanlış şarkıları dinliyorlar Okan. <laughs> Hangi şarkı olduğunu söylemeyi unutmuşum tabii. O yüzden atmayı falan dinliyorlar. Tabii öyle. Yani her şarkıda yok tabii bir mesaj. Yani romantik şarkılardan bahsediyorum. Bana yanlış yerlerine atmadan bahsetmiyorum yani. Güzel olsun ya. Her şey inşallah hayırlısı olsun.
Peki şunu soralım abi, ben bunu çok merak ediyorum. Abi, boşanma, ya Burcu Hanım'la boşanma oldu mu yoksa olacak mı?
Olmadı. Şu an o süreç artık resmi bir duruma girdi. Süreç. Ee, evet onu söyleyebilirim.
Mahkeme açıldı yani.
Ee, karşılıklı hani inşallah anlayışlı bir şekilde şey yapacağız yani. Tamam. Bu konularda daha fazla konuşmayalım. Eyvallah kardeşler.
Teşekkürler abi, iyi seyirler.
Sağ olun. Seviyoruz.
Bir daha arkaya kalabilir miyim?